Selamun Aleyküm kardeşler. Bugün Ramadan el-Buti rahmetullahi aleyhin Fıkhus Siresinden okuma yapacağız. Tabi okumaya başlamadan önce şöyle bir başlık açmak istiyorum. Ey inanmayan kişi, eğer sen onun yerinde olsaydın korkardın. Ama o peygamber olduğundan dolayı hiç korkmadı. Okuyacağımız yerde ne var? Peygamber Efendimizin peygamberliğine dair deliller var. Buyurun okumaya başlayalım. Şimdi burada Ramadan el-Buti ne anlatıyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicretini anlatıyor. Ve şurada Hazreti Ömer'in hicretine de değinmiş. Yani Hazreti Ömer Efendimiz nasıl hiç korkmadan cesur bir şekilde hicret ediyor. Yani çok meşhur bir olay vardır. İşte gidiyor Kabe'nin avlusunda iki rekat namaz kılıyor. Sonra herkesi tehdit ediyor. Yani beni durdurmak isteyen diyor çıksın karşıma diyor vesaire. Yani çok rahat bir şekilde hicret ediyor ama Peygamber Efendimiz tedbir alarak ve gizlenerek hicret ediyor. Burada bir hikmet vardır, o da şudur. Peygamber Efendimiz bunu yaparken bütün ümmete örnek olduğunu biliyor. Ama Hazreti Ömer Efendimiz bütün ümmete örnek değil o an. O nedir? O sadece bu yaptığı şey kendini bağlar ama Hazreti Peygamber'in o an göstermiş olduğu o tavır bütün ümmeti bağladığından, bütün ümmete örnek olacağından dolayı tedbir almıştır ki bize de bu şekilde nasıl tedbir almamız gerektiğini öğretmiştir. Yine şurada çok kısa bir metin okumak istiyorum ama çok etkili. Resulullah'ın böyle yapması kendi hayatından korkmasından veya Medine'ye ulaşmadan, müşriklerin eline düşme endişesinden dolayı değildir. Bunun kanıtı da şu olaydır. Resulullah tüm maddi araçları kullandıktan sonra müşrikler Resulullah ve arkadaşının gizlendiği mağaranın etrafını kuşattıklarındaki müşriklerden biri ayağının dibine bakacak olsaydı onları görürdü. Yani Hazreti Peygamber Efendimiz biliyorsunuz ki Sevr mağarasında. Yani oraya sığınıyorlar Hazreti Bekir Efendimizle birlikte ikisi. Ondan sonra müşrikler geliyorlar oraya kadar. Yani Sevr mağarasının yanına kadar geliyorlar. İçeri baksa var. Hani buradaki ifadeyle. Yani hemen onları görecekler. Sonra Hazreti Ebu Bekir'in kalbini korku bürümüştü ve Resulullah ey Ebu Bekir, üçüncüleri Allah olan kişi hakkında ne dersin buyurarak onu teskin etmişti. Yani onu sakinleştirmişti. Yani burada aslında öyle bir teslimiyet görüyoruz ki yani mesela bir yabancı olsaydı asla bu kadar sakin olamazdı. Çünkü o zaman yakalanacağını bilirdi. Çünkü artık düşman burnunun ucuna kadar gelmiş. Bir insan bu kadar normal bir insan, yani Allah'tan vahiy almayan, peygamber olmayan herhangi bir insan tabii ki de böyle bir baskı, böyle bir durum altında tabii ki endişelenmeye başlar. Ama Peygamber Efendimizin deki bu rahatlığı, bu sakinliği görüyoruz. Neden? Çünkü o biliyor ki Allah Teala ona bir şey vaat ettiyse ona verecektir. Yani peygamber olduğundan dolayı, Allah'a iman ettiğinden dolayı, yani burada hiçbir şek veya şüphe olmadığından dolayı bu kadar çok rahat bir şekilde bu olayı karşılayabiliyor ve yanındaki arkadaşını Hazreti Ebubekir Efendimiz'i böyle Teskin edebiliyor. Oysa böyle bir durumda bu tedbirlere güvendiği için biraz korku ve yakınma duyması gerekirdi diyor rahmetullahi aleyh Ramadan el-Buti. O halde Resulullah'ın aldığı bu tedbirlerin hepsi yapması gereken şer'i bir görevdi. Bütün bunları yerine getirince de kalbi tekrar Allah'la irtibata geçerek onun koruması ve başarılı kılmasına olan güveni devreye girdi. Bütün bunlar Müslümanların şunu öğrenmeleri içindi. Hiçbir işte Allah'tan başkasına güvenmek uygun değildir. Bu tutum Allah'ın şu kainatta yerleştirdiği nedenlere saygı duymaya aykırı değildir. Bu söylediklerimize en belirgin kanıtlardan bir başkası da şudur. Suraka'nın onu öldürme isteğiyle ardından yetiştiğinde ve ona yakın bir mesafede bulunduğunda Resulullah'ın o anki tavrıdır. Resulullah bu düşmanın kendisine ulaşmaya gayret etmesinden dolayı birazcık korku duyması, başvurduğu bu müthiş tedbirlerin tümünün gereğiydi. Halbuki Resulullah böyle bir hisse kapılmadı. Tam aksine Rabbi ile münacatına ve Kuran okumaya dalmıştı. Çünkü o biliyordu ki ona hicret etmeyi emreden Allah insanlarda kendisine gelecek zararı önleyecek ve apaçık kitabında açıkladığı gibi onların şerrinden kendisini koruyacaktı. Yani burada da çok açık işte ardından birisi geliyor, atla onlara karşı gidiyor ama Allah Teala önünü kesiyor, yani daha fazla ileri gidemiyor. Ama Peygamber Efendimiz hiç aldırış bile etmeden Kuran okumaya devam edebiliyor. Neden bu kadar rahat davranıyor? Çünkü Allah'tan başka hiç kimseden korkusu yok. Ve Allah ona bir şey vaat etmişse Allah Teala vaadini gerçekleştireceğinden emin. Yani o bunu biliyor. Bildiğinden dolayı da bu kadar rahat davranabiliyor. Zaten o mağarada da yani şöyle bir düşünün ki çok büyük bir yalan söylemiş olun. Yani bu yalan o kadar ileri gitmiş olsun ki yani milletleri birbirine düşürmüş olsun. Ve en sonunda da bir mağaradasınız. O anda o yalandan dolayı artık siz paniğe kapılmanız gerekir. Çünkü o mağarada artık kaçılacak bir yer yok. Ve o zaman sizi yakalarlarsa öldürecekler ve sizin atmış olduğunuz yalanın da önü burada kesilecek aslında. İşte tam o anda hiçbir zaman insan böyle bir yalana başvurmaz. Özellikle de öyle bir mağarada, özellikle de yanındaki arkadaşına böyle bir şey söylemez. Çünkü neden? Farz edelim ki o öldü, yanındaki arkadaşı kurtuldu. Bu sefer de onun yalanı gene ortaya çıkacaktır. Yani burada aslında ne görüyoruz? Tam bir teslimiyet, tam bir sakinlik, ağırbaşlılık. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan vahiy geldiğinden dolayı o bu kadar rahat her yerde davranabiliyordu ve hiç kimseden korkmuyordu. Çünkü şu bir şey vardı ki bundan kesinlikle emindi. Allah Teala onu koruyacaktır. Allahu Teala vaadini gerçekleştirecektir. Ve ahiru davani elhamdülillahi rabbil alemin.